Herkese merhabalar. Bugün Buğday'a bir sürprizim olacak. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Aldıktan sonra aslında sürprizimizin ne olduğunu öğrenecek. Epey tahminde bulunmaya çalıştı ama başaramadı. Bulamadı tam olarak sürprizin ne olduğunu. Var mı tahminin Buğday, ne almaya gidiyoruz kargodan?
Yok.
Evet, kargodan aldığımız bir şeyle sonra başka bir şey yapacağız. Sonra da şeyi şey yapacağız. Acaba o şey ne şey?
Ya şeyi ne yapacağız, ne demek?
Ben de anlamıyorum. Onu gidince göreceğiz artık. O zaman gidelim de görelim. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Evet, aldık paketini. Bakalım kendisine verelim. Ne olduğunu açıp anlayabilecek mi bakalım.
Açabilir miyim baba şimdi?
Bakınca anlayabiliyor musun ne olduğunu? Hala anlayamıyor musun yoksa?
Anlayamıyorum.
Acaba neymiş neymiş? Acaba neymiş neymiş? Acaba neymiş? Neymiş?
Motor kaskı.
Aa, ne yapacağız? Ben sana bisiklet kaskı almıştım ya. Motor kaskı mı göndermişler? Ne yapacağız bunu?
Ben artık babamla motor kullanabileceğim. Oh.
Bakayım.
Ah!
Aa, vallahi.
Merhaba.
<laughs> O zaman gidelim mi motorumuza?
Evet.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
O zaman büyük anda geldi.
<laughs> Evet hazırım.
Buğdaycığım, hazır mısın motora binmeye? Önce bu sırtlık Buğdaycığım. Bak, bu senin omurgan gibi, gördün mü? Bu senin şu anda belini ve sırtını koruyacak. Aldığımız kaskımızı da aldık. Bandananı tak bakalım şimdi.
Saniye.
Ben de montumu giyeyim.
Ay vallahi katman katman giyindim. Hiç olmuyor.
Öyle olur motora binerken. Dalışta, motora binerken, paraşüt atlarken hep böyle katman katman giyinirsin kendine.
İlk defa motora bindiğim için çok heyecanlıyım.
<laughs> Bak, benim koltuğum burası.
Hı hı.
Senin koltuğun burası olacak. Ayaklarını sen buraya koyuyorsun. Buraya ve buraya. Ben de oraya ve oraya koyacağım. Ben motoru düzeltince çıkacaksın zaten, merak etme. Ellerinle benim belime sarılabilirsin.
Hı hı.
İstersen buradan da tutabilirsin. Gördün mü?
Benimle sarılmayı belki tercih ederim.
İkisini de denersin. Hangisi iyiyse onu tercih edersin, tamam mı?
Tamam.
Çok trafik olan yerde biz gitmeyeceğiz tabii ki. Orman yolundan gideceğiz. Hemen sitemizden çıkınca birazcık gidip orman yoluna gireceğiz. Sonra şu tepedeki köylerin oradan dolaşıp geri geleceğiz.
Ha, köy tamam.
Köy, yani köy, tarla, dut falan. Yılan, yarasa, domuz, tilki.
<gasps> Yarasa onlar olmaz. Onlar olmaz.
Niçin?
Kesinlikle olmaz.
Kaçarız motorla.
Ha, motor. Ben üstüne atlarım onu.
<laughs> Evet, gel bakalım şimdi kaskını da.
<laughs>
Havalandırmasını açalım. Şimdilik camını açalım.
Kaşıma dokunuyorum. <laughs> Kaşıma dokunuyorum. Kaşıma da dokunuyorum. Kaşıma da dokunuyorum.
Birazcık sıkalım senin kaskını, dur. Şimdi iyi. Tamam mı? Biraz açık kalabilir. Ama sonra siteden çıkarken bunun önünü kapatacaksın gözüne sinek gelmemesi için, tamam
Hı hı.
1 minute, 37 seconds later.
Buğday.
Evet.
O zaman gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Nereye gideceğiz bir dahaki sefer?
Bir dahaki sefere belki babamla annem izin verirse uzak tatillere gidebiliriz babamla.
Tatillere motorla. Allah Allah. Gözün de çok yükseklerde. Ben de şuradaki göle gideriz falan dersin zannediyordum.
Hayır.
Uyudu galiba motorda. Bakalım. Çocuk uyumuş, evet. <laughs>
Eğlencemize devam ediyoruz.
Nasıl geçti Buğdaycığım yolculuğun?
Güzel.
Eğlendin mi?
Evet.
O zaman bir daha motora binme.
İnce.
Hayır, binmeyeceksin.
İnce.
Sen mi kullanacaksın?
Bak ben motorun üstündeyim.
O zaman bir veda et hadi bize, bay bay yap.